Arkadaşlar merhaba. Bir aylık sürecin sonunda şok tablosunu biz atlattık. Artık kabul etme ve yüzleşme ve kabul etme sürecindeyiz bizler. Ağaçlar da e, oluşmuş hasarları tamamen belli etti artık bu saat itibariyle. O neler olduğunu tamamen görüyoruz. E, ufak tefek yenileme çalışmalarına girdi ağaçlar. Bu gördüğünüz Pinkerton. Ben size aynı bölgede soğuğa karşı ağaçların direnciyle ilgili de şöyle bir video paylaşmak istiyorum. Bu arada bir de besleme ile ilgili neler yaptık onları söylemek için bu videoyu çekiyorum. Şu an bulunduğumuz yer seksen rakımlarda bir yer. Hafif eğimli bir arazinin, arazinin eğimli olan kısmında. Burası normalde limon bahçesi. Limon bahçesi içerisinde ben avokado yetiştirmeye çalışıyorum. Zor süreçte zaten e, yekpare bir bahçe olmadığı için. Ama e, genel olarak hem avokadoyu hem de soğuk durumla ilgili bilgi vereceğim. Beslemeyle ilgili neler yaptığımızı sizlere anlatmaya çalışacağım. Bildiğim kadarıyla. Yaptıklarımı anlatacağım. Bildiğim demeyeyim. Yaptıklarımı anlatacağım. Arkadaşlar bu Pinkerton ağacımız. Pinkerton maalesef soğukta yani en dayanıksız tür diyebilirim benim bahçede gördüğüm. Benim bahçedekiler içerisindeki. Bu irasımız. İras yani fena değil. Soğuktan darbeyi aldı ama şuradan yeni filizlerini vermeye başlamış hemen bu yana giden dallarda. Budama ile ilgili acele etmeyin arkadaşlar. Bakın bu dallar kahverengi. Normalde makas atsanız bunları kesersiniz ama üzerlerinde görüyorsunuz değil mi? Yeni filizlenmeler var. Acele etmeyin. Ağaçlarınızın beslemesini yapın. Bir müddet fırsat verin ki ağacınızı görüyorsunuz. Bakın normalde bu dalı kesersiniz tabandan belki ama burada belki yirmi tane yeni filiz vermiş. Bunlar büyüyecek. Filiz oluşacak. Şimdi arkadaşlar ben bu süreç içerisinde neler yaptım hem ona bahsedeceğim hem de ağaçlara göstereyim. Şöyle bir bahçeye görün. Biz hani avokadolar e, tropik bitki, biz Akdeniz ikliminde oldurmaya çalışıyoruz diye e, kendimizle hayıflanıyor, hayıflanıyoruz ya. Yani arkadaşlar şöyle bakın. Şu aşağıyı görün. Yani bunlar şöyle görün. Burası limon bahçesi. Bunlar yirmi beş otuz yaşında ve bakımlı ağaçlar. O portakallar belki kırk elli yaşında portakallar aşağıda gözüken. Ya tabii portakal olduğu belli değil. Bir kahverengilik görüyorsunuz. Bu portakal limonu bu hale getiren soğuk avokadolar yine dirençli bence. Yani kendi tecrübem, yani gözlemim o. Tamam, içinde bazı türler var. Mesela bu has grubu Pinkerton. Bunlar zarar almış ama çok da kıymeti yok bence. Hani gövdelerinden hemen filizlenmeler için çalışmaları başlamış. başlamış. Hani bunlar üç dört yaşına getirebilirseniz, getirebilirsek ağaçları zaten kendini yenileyecek diye düşünüyorum. Yani bir yıl kaybıyla devam eder diye düşünüyorum. Zorunlu olarak has grubunun olması gerektiğini konusunda ben de ısrarcıyım. Onu da söyleyeyim. Şöyle göstereyim size. Şurada yani yukarıları zarar görmüş ama alt kısmı iyi. Bu, bu da iri has. Yani normalde Ağaçlarda kıyasladığımız zaman sıralamayla ilgili söylüyorum. Ben bahçe bahçe bazlı söylüyorum. Çünkü kıyaslamada ben kendi bahçemde gördüğüm şeyi söyleyeceğim. Bu bahçe içerisinde bu çeşitleri söyleyeyim size. Ee, Hass, Fuerte, Zutano, Pinkerton. Yani buradaki genel çeşitler bunlar. Hemen yan yana göstereyim. Bakın bu Fuerte. Fuerte biraz darbe almış ama Hass duman olmuş. Ama bu Hass duman olsa da gövdesi sağlam. Yani bu gövdesinden bu filiz verecek. Senenin sonunda Hass biraz daha arsız yetişiyor. Yani kökü kuvvetli olduğu zaman hızlı gelişiyor. Belki Fuerte'ye yetişecek. Bakın Hass'ın üst dalları tamamen kuru. Fuerte buradan hemen kendini yenilemeye çalışıyor arkadaşlar. Yani bir şey görün. Şurada Hass. Yani hemen Hasslar kendini belli ediyor zaten. Alt kısımdaki Fuerte. Şuradaki Fuerte. Ama şuna bakın, yani şu ağaçları görün arkadaşlar. Yani şu limon ağaçlarını görün. Yani biz tropik meyve yetiştirmeye çalışıyoruz diye kendimiz bazı arkadaşlar da özellikle kızıyor yani. Arkadaşlar kızmayın. Yani bakın, yani memleket yandı diyelim. Sıcak yakmadı, soğuk yaktı. Şu ağaçlara bakın. Yani aynı bölgede limon bu hale gelmişken avokadoyu normalde tür seçimine uygun yapıldığı zaman şöyle gelmesine yani biz e, kötü diyemeyiz ki avokado soğukta çok rezil olacak bir ağaç değil yani. Sadece uygun türü uygun yere dikmek gerekiyor. Tamam. Hass konusunda ben bilmiyorum, ısrarcıyım. Hass konusunda ben yine ısrar edeceğim bu bölgede. En azından bir Hass bahçem olsun diye. Ama yani Fuerte, Ettinger, Bacon, yani birçok çeşit zaten limondan daha kötü değil soğuğa karşı. Yani Hass hassas işte. Görüyorsunuz bu da Hass. Ama bunlar sene sonunda inşallah tekrar video çektiğimde göreceksiniz. Arkadaşlar bu dönemde bir aylık dönemde neler yaptık? Hemen ben ondan size bahsedeyim. Yani kendi yaptığımı anlatıyorum. Benim yaptığımı yapmayın. Sadece benim yaptığımı ben benim bahçeme uyguladım. Yani sizin bahçenizde aynı etkiyi yapıp yapmayacağını bilmiyorum. O yüzden sadece bir şeyler yapılması gerektiğini, e, bunun için de doğru adresin bu konuda tecrübeli ziraatçı arkadaşlar olduğunu düşünüyorum ben. Hani ben bu konuda kimle çalışıyorum? E, sosyal medyada zaten görüyorsunuzdur bolca avokado üzerine e, güçlü bir isim. Gültekin Tarım var. Neşet Gültekin arkadaşım. Yani ben onunla çalışıyorum. Onun önerileri doğrultusunda hareket ediyorum. Arkadaşlar ben bu bahçede limonla beraber olduğu için uygulamalarım avokado bahçesine göre farklılıklar gösterebilir. Onu söylüyorum. Şimdi bu bölge kirli bir toprak yapısına sahip. Ben kirli toprak olduğu için bu bölgede toprağın kilini, kirecini, e, kire, kirli toprak yani kireç yapısı yüksek. Kirecisini çözsün diye burada şey uyguladım.
E, sulu kükürt, sıvı kükürt uyguladım. Dönüme dört kilogramdan. Normalde bir sezonluk uygulamayı ilk defa ilk defasında yaptım. Çünkü yani buna ihtiyacı var ağaçların diye. E, sıvı kükürt uyguladım. Sıvı kükürt uyguladıktan sonra ilk, ilk suyu, yani üç gün sonra falan suyu vermeye başladım soğukta. İlk suyu boş geçtim. İkinci suda sıvı kükürt verdim. E, dört beş gün aralıklarla yaptım bu suyu. Yani çok fazla su vermedim ama e, bir saat, bir buçuk saat su verdim şey her defasında. İkinci uygulamada e, amino asit ve fulvik asit uyguladım. Yani ağaç strese girmiş. Ağacın stresini alabilmek, kök yapısında biraz hareketlilik de sağlayabilmek için fulvik asit ve amino asit uygulaması yaptım. Daha sonrasında diğer suda limon bahçesiyle beraber olduğu için e, fosfor ve çinko uygulaması yaptım. Yani e, çünkü bu ağaçlar dallarını döktü. Gövde yaprakları kurumasa da, yaprakları kurusa da dallar kurumadı. Ben bu ağaçların hemen bir an önce e, yeni filizler oluşturabilmesi için yani fosfor, hani meyve, sağlam ağaçlarda meyve tutsun diye fosfor uygulaması uyguladım, yaptım. Bu aynı zamanda üstten de uygulamalar yaptım. Yani o aşağıdaki kurumuş ağaçlar var. Onları gösteririm ama onlara olmadı ama işte bu, bu bölgede bu şekilde ağaçlara e, o uygulamada da e, bakır bakır uyguladım. E, dal gübresi uyguladım. Amino asit uyguladım. Bir de e, az miktarda da limonlar için özelliği var. Kırmızı örümcek ilacı koydum. Yani dörtlü bir kombinasyon yaptım. Amino asit, amino asit, dal gübresi, e, bakır ve kırmızı örümcek ilacı. Ve bu bölgede daldan da uygulama yaptım. Şimdi iki gün önce güzel bir yağmur yağdı buraya. Normalde bu suda pas geçecektim. Bundan sonrasında da Neşet'le beraber hazırladığımız liste var. İşte fulvik asit, amino asit, deniz yosunu, köklendirme hormonları, demir sülfat ve dengeli gübreden oluşan bir kombinasyonumuz vardı. Ben Mart ayı itibariyle avokadoları onu uygulayacaktım ama şimdi sadece avokado değil, limonlar da içerecek şekilde onu uygulamaya geçeceğim. O uygulamayı da önümüzdeki hafta yapacağım. Ağaçta zaten şeyi bekledim. Biraz hareketin olmasını bekledim. Yani filizlenme başlasın, filizlenme başlar başlamaz da o uygulama yapacağım. Bir iki defasında o uygulama yapacağım ki bir an önce dallanmalar başlasın. Zaten ağacın gövdeleri zarar da görse Gövdelerinden çalışmalar yapmaya başladı. Biz sadece bu bunu destekleyeceğiz. Budamalarını şu an yapmıyorum ben, özellikle yapmıyorum. Hani Süleyman Bayram Hocam belki kızacaktır bunlar ama hangi dal ne zaman filiz verecek onları görmek istiyorum. İkincisi de dış dalları yeni açılacak sürgünleri korusun diye kaolin veremeyeceğim şu an. Kaolinin de biraz gelişmeyi durdurduğunu düşünüyorum ben. O yüzden kaolin ve boyanın. Şu an biraz daha bekleyeceğim. Ee, hem yeni açılan filizlere bunlar gölge yapacak, tül etkisi yapacak. Hem de biraz daha tam e, hangi dallar açılacak onları görsün. Şöyle görün arkadaşlar, bakın hani limon ve avokadoyu kıyaslayın. Bu soğuklarda biz diyoruz hani avokadoya haksızlık ediyoruz biraz. Bakın limonlar bu halde. Limonu bu hale getirin, avokado bu halde. Ha bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, ben bir de bunlara şey verdik. Limonlara vermedik ama şeylere e, antifriz verdim. Avokadolara antifriz verdim. Sırt motoruyla beraber antifriz, e, dal gübresi, yirmi yirmi beş çeşit içinde beslemenin olduğu, bakırın, çinkosunun, borunun, magnezin, her şeyin olduğu bir dal gübresi e, vardı içerisinde. Amino asit var koyduk. Şey koyduk. E, antifriz koyduk. Limon tuzu koyduk. Şimdi yani buradaki sadece antifriz özelliği değil, daldan besleyerek ağacı güçlü kılacak şeyler de yapmak gerekiyor. Yani oradaki dal gübresi, e, limon tuzu, hani bunlar benim buradaki uyguladığım şeyleri söylüyorum. Yani sizler mutlaka danışın. Bilen kişilere danışarak uygulamanızı yapın. Belki hani buradaki belirli bir dereceye kadar korumasında etkisi olabilir yani. E, emin olmamakla birlikte söylüyorum. Ama başka bahçede şunu denedim. Sadece e, şey koydum. Antifrizi koydum. İki ağaca verdim yan yana. Limon ağacına verdim. İkisinde de birine verdim, birine vermedim. İkisinde de aynı. Yani sadece antifriz kendi başına hiçbir işe yaramıyor. Ama antifrizin içerisinde beslemeleri koyup limon tuzunu koyarsanız benim bahçede gördüğüm sonuç birbirinden farklılık sağladı. Ama nereye kadar sağlıyor? Diyelim ki burası eksi beşi bulmuş. Ama burası eksi sekizi bulmuş. Arada beş metrelik rakım farkı var. Burası düz vadinin içerisinde. Bu eğimin başladığı duvar, bir duvarımız var. Üstüne setin başladığı bölgede sıkıntı daha az ama aşağıda sıkıntı çok fazla. Oralarda da şimdi biraz önce inceledim. Artık gövdelenen filizlenmeler, tomurcuklar başlamış. İnşallah burada da bir iki ağaç kaybımızla beraber bu ağaçlarımızı da kurtaracağız. Yani Allah herkesin emeğinin karşılığını alması nasip etsin. Yani kötü bir e, sezon tüm üreticiler için. Allah herkesin yardımcısı olsun diyorum. İyi günler diliyorum.